Bana yeni bir film sunacakmışsın diye duydum. Doğru duymuşsunuz efendim. Bu film tam Keanu Reeves'lik. Keanu mu? Matrix bayağı para kazanmıştı. Bu filmde para kazanacak mı? Valla ilk film için 86 milyon dolara ne dersiniz? İlk film mi? Seri olarak mı düşünüyorsun? Valla rahat 5 film çıkar. Bunun üzerine çıkan her filmde de paramızı ikiye katlayabiliriz. Para. Filmde neler olacak anlat bakalım. Şimdi filmin adı John Wick ve ana karakterimizin adı John Wick. Filmin adıyla ana karakterin adı aynı. Şimdiye kadar iyi gidiyor. Şimdi filmin başında karısı ölüyor. Aa. Neden ölüyor? Çok ciddi bir hastalığı var. Bir aksiyon filminde ana karakterin karısı olmak. Evet, ölümcül bir hastalıktır. Ama öldükten sonra John hüzne kapılmasın, sevgi verecek bir şey olsun diye ona bir yavru köpek kargalıyor. Aa, çok şeker. Aynen ve bu yavruya bakmaya başlıyor. Maması olmadığından cornflakes veriyor, arabasıyla bir havaalanında sürüş yaparken büyük ihtimalle yavru kusuyor falan. Ne? Ama dışarıdayken bir benzinciye gidiyor. Orada Rus çetesi üyesi şımarık bir çocuk olan Josef'le tanışıyor. Josef ondan arabasını satın almak istediğini söylüyor. Ama John Wick de araba satılık değildir diyor. Hı hı. Sonra Josef ona Rusça bir şekilde her şeyin bir fiyatı vardır diyor. Fakat üstüne John da Rusça cevap veriyor ve Joseph <gasps> diye kalıyor. Joseph çok mu üzülmüş bu duruma? Çok sinirli. O kadar sinirli ki o akşam evine giriyorlar. Nerede yaşadığını nasıl öğreniyorlar? Ne bileyim ben. Ama onu bayağı bir dövüyorlar, sonra arabasını da çalıyorlar. Neyse, en azından yavru köpeğe bir şey olmuyor. Ve köpeği de öldürüyorlar. Bunun için birilerinin ölmesi lazım. Hiç merak etmeyin, ölecek. Bütün film de zaten bunun üstüne. Yani John Wick köpeği öldürüldü diye filmin geri kalanında insanları mı öldürecek? Aynen öyle efendim. Muhteşem. Yavru köpeklerle şaka olmaz. Kesinlikle olmaz. İnsanlar yavru köpekleri diğer insanlardan daha çok seviyorlar. Çok doğru. Başka ne oluyor? Joseph arabaya yeni plaka taktırmak için Aurelio'ya gidiyor. Fakat Aurelio buna bir çakıyor var ya. Hadi ya. Aynen öyle. Sonra Aurelio bir telefon alıyor Vigo'dan. Vigo, Josef'in babası mafya babasıymış. Sen diyor oğluma vurmuşsun, hayırdır falan. Aurelio ne diyor? Vallahi vurdum efendim diyor. Yani oğlunuz John Wick'in arabasını çaldı, köpeğini öldürdü falan. Vigo da diyor ki mafya babası neden John'dan korksun ki? Çünkü öğreniyoruz ki aslında John Wick eski emekli olmuş bir suikastçıymış. Çok iyi yapıyormuş işini. Ona da Baba Yaga diyorlarmış. Baba Yaga mı? O ne demek ki? Öcü demek efendim. Bakmanıza gerek yok. Öcü demek. Burada ormanda yaşayan, çocukları kaçırıp yiyen yaşlı bir kadın büyücü olduğu yazıyor. Keanu'ya yaşlı kadın kıyafeti mi giydireceğiz? Büyü de mi var? Sihir de mi var? Muhteşemmiş. Ne? Ben öcü olduğuna eminim. Yazdım buraya bu kadar. Aman ne olacak? Çünkü baştan basmam gerekirdi komple. Salla gitsin. Neyse, yaşlı kadın büyücü ne yapıyor sonra? Vigo korkusundan bir sürü adam yolluyor John'u öldürmek için, tamam mı? Hı. John da onları öldürmek için tetik kung fusu kullanıyor. Tetik kung fusu mu? O ne, hiç duymadım. Jiu-jitsu, kung fu, karateyi alın fakat üstüne de insanların suratlarına silah sıkıldığını düşünün. Aa, John bu adamların dibine girerek suratlarına silah sıkacak. Bazen bıçak kullanacak ama genel olarak diplerine girip suratlarına silah sıkacak. Oo, şiddet dolu. Gerçekten öyle olacak efendim. Yani film 70'lere kadar böyle devam ediyor. 70'ler mi? Filmde zamanda yolculuk da mı var? Hayır, ceset olarak.
Ayrıca zamanında John'ın yaşadığı gizli suikastçı dünyasını da göreceğiz. Öyle bir sistemleri var ki. Nasıl bir şey? Polisler onlara karşı gelmiyor, altın sikkeleri var, özel bir otelleri falan var. Peki filmde bunları açıklamak için ne kadar süreye ihtiyacım var? Sana bir yarım saat vermeye açığım. Aslında bu mitolojik dünyayı çaktırmadan vermek istiyorum. İnsanların boğazlarına o kadar bilgi sokmaya gerek yok. En azından John için yeni bir romantizm, yeni bir aşk var mı filmin içinde? <laughs> Hayır. Mahvetmem için hiçbir şans vermiyorsun bana. Ne oluyor başka filmde? Şimdi John otelde kalıyor. Bu otelin de özel kuralları var. Mesela otel içerisinde kimse kimseyi öldüremiyor. İnsanlar otelden çıktıktan sonra sürekli vuruluyorlardır diye düşünüyorum. <laughs> Düşünmeyin. John otele yerleşiyor ve buradan Josef'in peşine düşmeye başlıyor. Ve onun bir gece kulübünde takıldığını öğreniyor. Ve oraya gidiyor. Orada ne oluyor? Dıkşın, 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 dıkşın. O insanların kafalarından vurulma sesi miydi? Evet, insanların kafalarından vurulma sesiydi. Dıkşın. Neyse, John bir adamı kafasından vurur, başka bir adamı kafasından vurur, başka bir adamı kafasından mı vurur? Aslında adamı suda boğar ve boynunu kırar. Twist. Neyse, Joseph oradan kaçıyor, John da otele dönüyor fakat orada suikastçı bir kadın John'u öldürmeye çalışıyor. Otelde adam öldürmek yasak değil miydi? Yasaktı ama kadın başka bir yerden John'u öldürmesi için bayağı bir yüksek bir para almış. İnsanlar sadece parayla bütün kuralları çiğneyebiliyorlarsa pek de güvenilir bir otel değil gibi burası. Ha, fark etmez. Sonuçta hayatta kalıyor, problem de olmuyor. Tamam o zaman. Sonra sinirli bir şekilde John, Viggo'nun parasını bir kilisede tuttuğunu öğreniyor. Oraya gidiyor, bütün paraları yakıyor. Bu sahne biraz tanıdık geldi. Önemli değil. Neyse, John'un yaptığı olay Viggo'nun ve adamların ortaya çıkmasına neden oluyor. Orada bayağı bir dıkşın olayı var. Sonra John'un dublörüne araba çarpıyor. Aa hayır. Evet. Sonra Viggo'nun adamları John'un kafasına plastik bir poşet geçirerek onu boğmaya çalışıyorlar. John oradan kurtulamayacak şimdi. Yo, John'un arkadaşı Marcus karşı çatıdan adamlardan bir tanesinin kafasına sniper'la vuruyor. Diğer adamı da zaten John hallediyor. Peki bu olaylar olurken Viggo boş boş duruyor mu? Aa yok, Viggo gitti. Gitti mi? Bütün film boyunca John'u öldürmeye çalışıyordu. Bekleseydi bari, görseydi ne olacağını. Böyle yazdım sonuçta. Peki o zaman. Neyse, John gidiyor, Viggo'yu buluyor. Viggo da hani korkusundan onu öldürmemesi için oğlunun nerede olduğunu söylüyor. John'un Viggo ile derdi yoktu ama onu öldürmeye çalıştığı için John ona kızgın değil mi? Öyle yazdım sonuçta. Çünkü daha film bitmedi. Peki o zaman. Sonra John 2 saniyede Josef'i öldürüyor. Direkt öyle gitti yani. Olanlar oluyor ama sonra Viggo Marcus'u öldürüyor ki John biraz daha intikam alabilsin. Daha intikama ihtiyaç var mıydı? Elbette. Sonra John Viggo'yu buluyor, bütün adamlarını öldürüyor ve büyük final başlıyor. Uuu, büyük final, bayıldım. Ne olacak büyük finalde? Sokak kavgası. 60 yaşında biriyle. Oh. Viggo çok kaslı falan mıydı? Yo. Ha, dövüş sanatları falan biliyordu. Peki. Neyse, John Viggo'yu öldürüyor ve başka bir yavru köpek buluyor. Bu. Yavru köpek. Ne düşünüyorsunuz? Gayet güzel duruyor. Matrix'i sevmiş insanların Keanu Reeves'le bu filme geleceğini düşünüyoruz. Çok mantıklı. Matrix bayağı para kazanmıştı. Bu filmde tutarsa ikinci filmde işleri daha da büyütebiliriz. Nasıl büyütebiliriz ki? Bilmiyorum, buluruz bir şey.